Dur. Aa, sosyal medyanın güzel meslekleri. Oğlum ben niye meslek diyorum ki? Zaten keşfetimizde şu saçma sapan tung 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 sahur denilen saçma sapan şey ele geçirdi. Ve herkes okulda bunu konuşuyor. Ve herkes de Türk Brainrot yapmaya başladı. Yani ben buna sıkıldım. Yani ben bu durumdan sıkıldım. Yeter artık. Mesela size bir örnek göstereyim.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya tung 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 sahur.
Ne oldu?
Yapmayalım ya.
Yok, eleştiri çekiyorum. Dur sen git. Ben... Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi örnek ve gördüğünüz üzere bunun oyunları da bulunmakta. Görüşürüz. Mesela ben şuraya buradan İtalyan, bakın direkt buradan İtalyan Brainrot oyunları geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trilyar tane oyun var. Oho, pro ne alaka? Arkadaşlar bu uygulama, bu oyunları yapan arkadaş da üstüne alınmasın ama arkadaşlar üstüne alınmasın ama aşırı saçmalar. Ve arkadaşlar yani buna diyeceğim şey şu. Hadi. Tamam. Estağfurullah. Yani çok kötüler abi ve çok absürtler. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim size. Yani bakın. Şimdi siz ChatGPT'ye giriyorsunuz, tamam mı? Bu arada ChatGPT tarafından hiçbir reklam yoktur. Burada. Yani arkadaşlar şöyle yani. ChatGPT'de reklam değildir dediğim gibi. Yani arkadaşlar size şöyle anlatabilirim. ChatGPT'ye giriyorsunuz. Sonra ona bir fotoğraf atıyorsunuz. Sonra onu. Mesela şimpanzini bananini mi yapmak istiyorsun? Bir tane şempanze fotoğrafı at. Ve o da onun bedenini muz yaptı. Ve böylece şimpanzini bananini oluşu. Ama tung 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 sahuru nasıl yaparsınız bilmiyorum. Yani arkadaşlar diyeceğim tek şey bu. İtalyan brainrotları bıraktırmak için de bir hashtag oluşturuyoruz. Ve bu hashtagimiz de Stop İtalyan Brainrot.
Bakın arkadaşlar, hatta size şöyle göstereyim. Lan, reklam değildir, hiçbir sürücü reklamı yoktur. Şöyle hashtagimiz. Stop. Arkadaşlar hashtagimiz böyle. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.